Merhaba sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle beraber e, prototip bir Türkçe yama nasıl yapılır şimdi size onu göstereceğim. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. Unutmadan de hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar, hayırlı iftarlar dilerim. Hadi videomuza geçelim. Şimdi ıı, sevgili YouTube ve takipçilerim. Ben dosyayı önceden indirdim diye ben biliyorum. Bir bakalım burada mı? Evet, buradayım. Unutmadan bunun videosu şeylerde YouTube kanalımda mevcut. Prototype ikinin tamir videosu YouTube kanalımda mevcut. Ondan sonra Prototype ikiyi tuttum. Daha fazla winner dedim. Dosyaları ayıkla dedim. Prototip birin Türkçe yaması masa üstüne ayıkla dedim. Bakın ayıklanıyor. Bakın burada prototipin Türkçe yaması bakın geldi. Bunu böyle tuttum. Seçtim. Kopyala dedim. Kapat dedim. Bunu da kapat dedim. Bu arada ıı, oyunun Türkçe yamasını ben Discord'a ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Sonra prototip bire geldim. Sağa tıkladım. Özellikler dedim. Yüklü dosyalar dedim. Göz at dedim. Bunu tuttum. Yapıştır dedim. Evet, bakın ne diyor? Hedef, hedefteki dosyaları değiştir. Bastım. Bekliyorum. Tamamdır. Bakın değişti üç dosyada. Gördüğünüz üzere. Şimdi bir deneme amaçlı bir prototipe girelim. Arada benim prototip bir ve iki oyunum orijinaldir. Prototip bire ben bir gireyim. Açılsın. Activation. Bekliyoruz. Gördüğünüz üzere yama yapılmış. Enter'a bas dedi, Enter'a bas dedi. Enter'a bas dedi. Gördüğünüz üzere işte prototip. Bakın seçeneklere bakın bas. Videoya bakın bas. Gördüğünüz üzere her şeye bakın nasıl sağlam. Size bakın yani. Müziğin sesini açmadım. Sıkıntı yaşatmasın diye kontrolcü. Gördüğünüz üzere.
Alt yazı var mı? Alt yazı varsa iyi olur. <clears throat> Biraz kötü çıkıyor, farkındayım. <clears throat> Evet, alt yazı, alt yazı, alt yazı, alt yazı. Alt yazılarım zaten açık. Unutmadan bir like atmayı, bir abone olmayı, bir de bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olmayı. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Bay bay. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.